العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Filistin bütün Müslümanların davasıdır. Yemen bütün dünya Müslümanlarının davasıdır. Filistin, Suriye, Irak, Çeçenistan, Keşmir ve yeryüzünün her alanında zulme uğrayan her mazlum ve müstaz'afa imdad etmek, imdat elini uzattıkları ellerini tutmak her Müslümanın boynunun borcudur. Bunun için biz bir şeyler yapmak zorundayız. Bunun için sesimizi yükseltmek zorundayız. Bunun için o mazlum kardeşlerimize sahip çıkmak zorundayız. Susarsak vebal alıyoruz. Susarsak zilleti kendi elimizle kabul etmiş oluruz. Emin olun ki yarın Allahu Teala bizim musluklarımızı kısar. Gökten de rahmet inmez, yerden de rahmet bitmez. Ondan sonra zelzeleler, doğal afetler, depremler, ondan sonra aile için şiddet, harcu merç, kaos, fitne derken biz de onlardan daha büyük bir zulme maruz kalırız. Ki bu da bizim sükutumuz, ses çıkarmamamızın sebebinden olur. Ey kardeşlerim, bizim davamız İslam'dır. Biz bu yeryüzüne rahat yüzü görelim, evimizin geçimi peşinde koşalım, Müslümanlardan gafil kalalım diye gelmedik. Biz bu yeryüzüne imtihan için geldik. Biz o Çin aşısı olmasak da oluruz. Yani eğer Covid'den öleceksek ölelim. Ama biz canımızı kurtarmak uğruna milyonlarca, on milyonlarca, hatta kendi ırktaşını, bak ben bir Kürdüm. Doğu Türkistan'da Müslüman Türk kardeşlerim var. Zulme uğruyorlar. Zulme uğradıkları için burada benim yüreğim yanıyor. Neden? Çünkü onlar dinde kardeşlerimdir. Aynı dili konuşmamamız birimize şeref, birimize zillet vermiyor. Bizim şerefimiz ve izzetimiz İslam'dır. Gerisi boştur. Biz ırkçı değiliz. Asabiyet davası gütmeyiz. Milliyetçi değiliz. Biz hiçbir kavmi milleti üstünlüğüyle, kanının gramajıyla ölçüp biçmeyiz. Biz insanları diniyle, kardeşlikle görür. Ona göre onlara karşı sevgi veya empati veya nefret veya düşmanlık besleriz. Başka hiçbir şey değildir. İbn Zeyd Rahimullah o da der ki buradaki rük'undan kasıt zalimlere yağcılık yapmayın. Onlarla anlaşmayın. Yani Müslümanları kendi elinizle ateşe atmayın. Bu da onların küfürlerine tepkiyle karşılamamak, reddetmek demektir diyor. Yani ne zaman ki biz onların küfürlerine ve zulümlerine sırtımızı döndük, o zaman kazanıyoruz demektir kardeşlerim. Nitekim ben size şunu söyleyeyim. Birincisi Nebi aleyhissalatü vesselam kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltmekle mükelleftir. Kim bir kötülük gördü de eliyle gücü yetmediyse diliyle bunu ikrar etmek, bunu uyarmak, bu konuda konuşmakla mükelleftir.
Buna da ilmi ve bilgisi yetmeyenin de kalbiyle buğz etmek mesuliyeti ve mükellefi vardır. Onun için ey kardeşlerim, bakın Nebi aleyhissalatü vesselam sahih bir hadisinde ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men ra'e minkum munkaren. Kim bir kötülük, bir zulüm, bir zorbalık, bir vahşet, bir cinayet, bir haksızlık görürse fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle değiştirsin, ona eliyle değiştirsin, ona gücüyle müdahale etsin. Gücü yetiyorsa, bir devletse, bir cemaatse, bir güçse, bir otoriteyse, elinin altında milyonlar varsa müdahale etsin. Gerekirse ona harp ilan etsin, o zulmü söndürsün, o kafirlerin küfrünü ve zulmünü yeryüzünden kaldırsın. Ki bugün bizim buna gücümüz yetmiyor. O zaman Allah'ın Resulü'nün ikinci bir uyarısı var ve şöyle diyor. Fe in lem yestati, buna gücü yetmiyorsan, sen mazlumsan, sen de gücün ve iktidarın ve otoriten yoksa febilisanihi, dilinle bunu ne yap? Bir şekilde bu zulmü duyur, bir şekilde insanları bundan haberdar et, bir şekilde zalimin değil mazlumun yanında yer al, başına musibet ve bela gelecekse bile o musibet ve belayı sineye çekerek gene mazlumun yanında yer al. Fe in lem yestatih, eğer buna gücün de yetmiyorsa fe bi kalbihi, kalbinle buğz et diyor. Kalbinle buğz et. Eğer biz buğz etmiyorsak, biz haykırmıyorsak, biz yumruğumuzu masaya vurmuyorsak o zaman bizim imanımızın vasfı nedir? İşte onu da söylüyor. Ve zâlike ad'aful iman. Bu da imanın en zayıf halidir. Yani imansızlığın altında bir haldesiniz diyor aleyhissalatu vesselam. Ey kardeşlerim, gerçekten Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez, ona haset etmez, ona kin gütmez, ona komplo kurmaz, onu itibarsızlaştırmaz, onun için çalışır, onun için mücadele verir. Bakın Nebi aleyhissalatü vesselam Buhari'nin Mezalim 3'te, Buhari'nin İkrah 7'de, Müslüm'ün 1.58'de, 2580'de, Ebu Davud'un Edep'te 46'da, 4893'te, Tirmizi'nin Hudud 3'te 1426 hadis numarasıyla verdiği hadiste ne buyuruyor? El muslimul ehul muslimi. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La ilahe illallah diyenin rengi, dili, ırkı, şekli, ülkesi, devleti, kıtası hiç fark etmez. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlamuhu ve la yuslamuhu. Onu ona asla zulmetmez ve onu asla zalimlere anlaşmalarla teslim etmez. Yani bir Covid aşısı gelsin de kendi ülkesindeki insanların sümmaş orası burası kurtulsun diye kendi din kardeşini ateşe atmaz. Vallahi benim anladığım kadarıyla sosyal medyada takip ettiğim şu anda hiçbir cemaatte bağlı olmayan, kaçmış gelmiş burada müstezaf olan, çocukları yetimleri olan böyle kadınları ve çocukları alıyorlar yabancı şubeye, oradan da gizliden başka bir ülke üzerinden Çin'e gönderiyorlar ve biz sesimiz çıkmıyor. Bakıyorum bir iki küçük platformda cılız sesler dışında hiçbir şey yok. Kimse konuşmuyor. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Eğer bunu CHP yapsaydı siz böyle susar mıydınız? Konuşalım kardeşlerim. Niye korkuyoruz ki? Ya Allah rızası için korkacağınız şey Allahu Teala'nın azabı olsun, Allah'ın gadabı olsun, Allahu Teala'nın size Size nefreti olsun yani. Allahu Teala bir kulundan nefret ederse onu daha o korkunç azaptan, o akıbeteden kim kurtarabilir? Eğer gayretullah'a dokundurursanız.
Bugün Çin sosyal medyasında bir Uygur kızın Çinliyle evliliğe zorlandığı video görüntüsüne rastladım. Altına Kaşgar'a ait bir telefon numarası bırakılmış ve 100 Uygur gelin Çinli damat arıyor notu düşmüştü.
Aloqalashish telefon nomerimiz 176 99 98.
Tam o dakika beynim dondu. Canım o kadar yandı ki Çinliyle evlenmek zorunda kalan benim gibi genç Uygur kızlarının ne hissettiğini çok iyi biliyordum. Uygur kızlarının hiçbiri isteyerek Çinlilerle evlenmez. Zira Uygur Türkleri tarihten bugüne kadar hiçbir zaman yabancı milletle kolaylıkla evlilik kurmamıştır. Kaldı ki gayrimüslim Türk olmayan ve yıllardır mezalimi altında acı çeken bir milletin ferdi olarak bu evliliğe rıza göstermek söz konusu bile değildir.
在今后的生活当中，无论贫苦与
İnsanlıktan nasibini almamış Çin komünistleri Uygur erkeklerini kamplara ve zindanlara atarak aile büyüklerini korkutup korumasız kalan Türk kızlarına rahatça el uzatıyorlar. Amaçları ise Müslüman Doğu Türkistan Türklerinin Çinliler arasında eriyip yok olmasını ve soyunun tükenmesini sağlamak. Yeryüzünde ilk defa bir millet rejim destekli toplu istismara uğratılıyor. Haberiniz var mı?
Ya eyyühellezine amenu takkullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Allah'a karşı hakkıyla takva sahibi olarak Allahu Teala'dan korkun. Ve ancak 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 Müslüman olarak can verin. Sakın zalim olarak, zalime hizmet eden olarak, zalime meyleden olarak değil. Takva üzerine bir hayat süren ve Allah'a itaat eden kullar olarak can verin. Ve ey kardeşlerim, size benim sadece bir nasihatım. Doğu Türkistan bizim davamızdır. Filistin bizim davamızdır. Yemen bizim davamızdır. Yemen'de Zeydi topluluğu var. Ehli sünnet ve cemaat değiller demeyin. Onlar mazlumdur, mustazaftır. Ve İslam hukukunda Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa, Ermeni de olsa, Azeri de olsa, Türkü de olsa, Lazı da, Gürcüsü de olsa zulme uğrayan herkes mazlumdur ve mazlumun ve zalimin zulmüne uğrayanın dini yoktur. Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle buyuruyor. Mazlumun dini yoktur. Yani mazlumun dinine bakılmaz. Eğer bir yerde zulüm varsa Müslüman o zulme karşı mücadele vermek, o zulmün bertaraf edilmesi için çalışmak zorundadır. Eğer elimizden bir şey gelmiyorsa dilimiz susmasın. Eğer dilimiz bir şeye gücü yetmiyorsa o zaman sosyal medyada Doğu Türkistan, Yemen, Irak, Suriye ve bütün İslam coğrafyalarında zulme uğrayan mazlumların sesine kulak verin ve seslerine ses olun. Siz de onlarla alakalı paylaşımlar yaparak insanların bu zulmü görmelerini, halkın tepki vermelerini ve başımızdaki yöneticilerin bu tür yasalardan ve anlaşmalardan iki kuruşluk metaa için vazgeçmelerini sağlamamız gerekiyor.
Çin'in bize iade edeceği kimsesi yok. Bu bir gerçek ve hakikat. Ama bizim bugün bu ülkede Çin'e iade edebileceğimiz on binlerce, yüz binlerce Doğu Türkistanlı mazlum ve mustazaf var. Çin gözünü o mazlumlara dikmiş ve devletten bunları istiyor. Bugün biz ses çıkarmazsak önce zayıfları, kimsesizleri tek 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 verecekler. Bakacak ki Türkiye'de toplumdan bir tepki yok, kimse sesini çıkarmıyor. Başlayacaklar grup grup iadelere. İnanın ki eğer biz ses çıkarmazsak önümüzde 1-2 yıl içerisinde burada on binlerce mazlum Çin'e iade edilecek ve hepsinin ensesinden bir mermi sıkılıp öldürülecek. Sonra da organları mafyalara satılacak. Organ zenginlerin işte hayatına hayat katmaya adanacak. Çünkü Çin Halk Cumhuriyeti yeryüzünün en vahşi, en emperyalist, en ateist, en dinsiz, en kafir, en zındık, en vahşi devletidir. Dünya tarihinde işkenceleriyle meşhur olan bir devlet sistemidir. Dünya tarihinde Çin işkencesi yeryüzünde bir benzeri yok. Düşünün ki milattan 3000 yıl önce adamlar işkenceyle alakalı kitaplar yazmış sapık bir topluluk. Ve bunlarda din yok, bunlarda iman yok, bunlarda şey yok. Emin olun ki bu Covid-19 dediğimiz bu şarbon veya bu korona hastalığının altında da gene onların parmağı olabilir. Çünkü Çin dışında her yerde bu hastalık var. Çin kendi aşısını kullanmaz, kendi ülkesine, halkına vurmazken bize satıyor, bize satmakla kalkmıyor. Satmanın yanında 50 milyon iğne verecek, karşılığında da 50 bin, 100 bin ve ne kadar Doğu Türkistanlı mazlum mustazaf varsa biz de onlara iade ederiz. Getirip anne babalarını öldürecek, çocuklarını da kendilerinin içine katacak. Onları da dinden, imandan, dillerinden, arklarından, dinlerinden edecek. Sonra da kıyamet günü mahşer meydanına gittiğimiz zaman şefaat ya Resulallah, Rabbim bizi affet, bize merhamet et diyeceğiz. Ve o zaman bakın bakayım Allahu Teala size merhamet ediyor mu? Bakın Allah sizi aklıyor mu? Bakın Allahu Teala elinizden tutuyor mu? Vallahi o zaman en büyük azap bizi bekler. Çünkü biz mazluma, müstazafa, yurdunu terk etmiş, muhacir olarak ensar yurduna gelmiş kardeşlerimizi kendi elimizle yeryüzünün en vahşi devletine teslim ettik. Onlar da işkencelerde, toplama kamplarında hepsini infaz edecek, öldürecek ve bugün
Bu görüntüler Çin işgal güçlerinin Doğu Türkistan'daki toplama kamplarından bir kare. Çocuklarını ziyarete gelen Uygur Türk aileler her gün bunu yaşıyor. Her saniye Doğu Türkistan'daki yüz binlerce Türk ve Müslüman Çin'in pençesinde acı çektiğini unutmayın istedik.